Ufkun kenarında güneşin son ışınları çayırın kuru otlarını kızıla boyuyor. Tek başına duran bir çiftlik evinin bacasından beyaz duman kararınca gökyüzüne doğru yükseliyor. Etraftaki manzara neredeyse sessiz. Sadece rüzgar tozlu avlunun izlerini süpürüyor, tek tük kuru yaprakları kaldırıyor. Wyoming bölgesi 1885. Sınır bölgesi hala vahşi ve tehlikeli ama giderek daha fazla yerleşimci sonsuz topraklarda yeni bir hayat kurmak için geliyor. Çoğu buraya hayallerle gelir, sonra acımasız gerçekle yüzleşir. Elizabeth Weston'ın çiftliğine akşam yavaşça çöküyor. Ahşap evin pencerelerinde petrol lambalarının ışıkları birer birer yanıyor, özenle döşenmiş, mütevazı evi sıcak bir şekilde aydınlatıyor. 10 yıl önce kocasıyla buraya geldi. Büyük umutlar ve dünyayı değiştirme hayalleriyle. Genç, evlendikten hemen sonra kendi krallıklarını kurmak için batıya doğru yola çıktılar. 3 yıllık mücadele ve yoksunluktan sonra kocası bir gün iz bırakmadan kayboldu. Geride yarım kalmış bir hayattan ve masanın üzerinde yazılmamış bir mektuptan başka bir şey bırakmadı. Elizabeth neden gittiğini, neden onu yalnız bıraktığını hiç öğrenemedi. O zamandan beri hayatındaki boşluğu işle doldurmak ister gibi sabahtan akşama kadar sıkı çalışarak çiftliği tek başına ayakta tutmak için mücadele ediyor. 45 yaşında rüzgar, güneş ve üzüntü yüzünde derin çizgiler bıraktı. Bir zamanlar taliplerin altın sarısı diye tarif ettiği saçları artık solgun ve sert bir topuz şeklinde. Ancak gözleri hala bu toprakları ilk gördüğü ve evim demeye karar verdiği gündeki kadar berrak parlıyor. Çevredekiler onun dayanıklılığına hayran. Birçoğu vahşi batının acımasız dünyasında bir kadının tek başına nasıl hayatta kalabildiğini anlamıyor. Ancak Elizabeth hiçbir zaman şikayet etmez. Gururu buna izin vermez. Kış akşamlarında Elizabeth için en kötü şey sessizliktir. Ahşap evi dolduran yalnızlığın sesi herhangi bir fırtına veya bozkurt ulumasından daha yüksek. Sobanın sıcaklığı odayı, duvarları, döşeme tahtalarını ısıtıyor ama kalbindeki soğuğu kovamıyor. Gücü varsa akşamları okur. Doğudan getirdiği ve artık ezbere bildiği eski kitaplar. Ya da bazen Boston'daki kardeşine mektup yazar, her ne kadar posta arabası buradan nadiren geçse de böylece mektuplar genellikle aylarca yolculuk eder. Bu gece her zamankinden daha sert bir soğuk var.
Termometrenin cıvası donma noktasının çok altına düştü ve rüzgar her küçük çatlaktan keskin bir bıçak gibi içeri giriyor. Elizabeth akşam yemeğini hazırlarken sobanın yanında büzülüyor. Basit bir yemek, kurutulmuş etle patates çorbası. Kar fırtınası şehre gidip yeni erzak almasını engellediği için günlerdir bunu yiyor. Mutfaktaki duvar saati akşamın sessizliğinde tek arkadaş olarak yüksek sesle tik tak ediyor. İşte o zaman hafif, neredeyse duyulmaz bir tıklatma sessizliği bozar. Elizabeth önce hayal ettiğini düşünür. Tıklatma tekrarlanır, şimdi biraz daha güçlü. Beklenmeyen bir ziyaretçi, özellikle karın yolları kapattığı ve akıllı insanın çatı altında kalmayı tercih ettiği kış ortasında, buralarda nadir görülen bir şeydir. Elizabeth dikkatle kapıya yaklaşır, duvardaki rafa koyduğu Winchester'a göz atar. Vahşi Batı'da yalnız bir kadın için işler kolay değildir. Yıllar ona tedbirli olmayı öğretti. Daha önce sarhoş kovboylar, yolunu kaybetmiş bizon avcıları ve hatta bir keresinde kaçak bir mahkumla da karşı karşıya gelmişti. Konuştuğunda sesi kararlıdır. Kapının diğer tarafında duran adam zor ayakta duruyor. Belki 40 yaşlarında ama şu anda daha yaşlı görünüyor. Giysileri ince, yırtık, kışa uygun değil. Çizmeleri aşınmış, şapkasının kenarı buz damlalarından ağırlaşmış. Yüzü çökmüş, sakallı, gözleri çukurda, soğuk ve yorgunluktan solgun. Elizabeth onun savunmasızlığını, sadece doğayla mücadelenin neden olabileceği o tür bir ezilmişliği hemen görür. Adam titreyerek duruyor. Alçak gönüllülükle geceyi geçirecek bir barınak istiyor. 2 gündür durmadan at sürdüğünü ve beklenmedik kar fırtınasında yolunu kaybettiğini söylüyor. Atı birkaç mil önce sakatlanmış, yaya devam etmek zorunda kalmış. Elizabeth her zaman iyi kalpli olmuştu. Muhtaçlara yardım etmeyi hiç reddedemezdi. Belki de kocasının onu bu kadar kolay bırakmasına neden olan bu özelliğiydi. Çok saf derdi çevredekiler. İnsanların iyiliğine fazla inanıyor. Ama Elizabeth'e göre nezaket saflık değildi, zayıflık değildi. Batı yaşamının sert dersleri, yalnızlık ve mücadeleler karşısında bile insanlığını kaybetmemişti. Bu onun seçimiydi. Koşulların kalbini sertleştirmesine izin vermedi. Tereddüt etmeden üşüyen yabancıyı içeri alır. Adam minnettar bir bakışla sıcak eve girer. Çok konuşmaz. Sadece basit bir teşekkür mırıldanır. Hareketleri yavaş, yorgun ama kaba kıyafetleriyle uyuşmayan bir tür zarafet var. Basit bir çiftçi gibi görünüyor, belki de şanssız bir duruma düşmüş küçük bir çiftliğin sahibi. Kıyafetleri aşınmış ama temiz, tavırları nazik ancak az konuşan biri. Sobanın yanına oturur, titreyen ellerini aleve doğru tutar ve yavaş yavaş parmaklarına hayat gelir. Elizabeth kendisi için hazırladığı çorbayı koyar. Tüten tabak masaya konur.
Yanına taze ekmek ve acil yiyecek deposundan çıkardığı bir fincan sıcak kahve koyar. Adam tabağı neredeyse titreyen bir elle tutar. Günlerdir aç kalan biri gibi yiyor. Açgözlülükle değil ama her lokmayı tadını çıkararak vahşi doğada yemeğin ne kadar değerli olduğunu bilen biri gibi yavaşça. Elizabeth sessizce izler. Bu bölgeyi tanıyor, insanın doğanın güçleri karşısında ne kadar kolay savunmasız kalabileceğini biliyor. Kaybolan gezginler, donmuş dolaşımcılar hakkında kaç hikaye duydu, ancak aylar sonra bulunabilenler. Adam yerken Elizabeth bir şey fark eder. Görünüşte önemsiz, küçük ayrıntılar, ancak resme uymayan. Yabancının elleri temiz, tırnakları bakımlı, derisi çiftçilerin veya kovboyların derisi gibi pişmiş değil. Kış soğuğu ve zorluklar bile bunu tamamen gizleyememiş. Ve giysileri eskimiş olsa da kumaşı ince dokunmuş, düğmeleri sıradan değil. Yelek cebindeki küçük altın saat zinciri, adam gizlemeye çalışsa da Elizabeth'in keskin gözü fark eder. Adamın göstermek istediği imaja uymuyor. Ama Elizabeth bir şey söylemiyor. Vahşi Batı'da herkes sırlar taşır. Herkesin geçmişinin gölgelerini koruma hakkı vardır. Yabancı kendini tanıtır. İsmini Hank Cooper olarak söyler. Anlattığına göre fırtına onu yolundan çıkarmadan önce Colorado'ya doğru gidiyormuş. Satın almak istediği bir arazi işi için yolculuk ediyormuş. Elizabeth dinler ama adamın sözlerinin arkasında açıkladığından daha fazlası olduğunu hisseder. Hikayelerinde küçük boşluklar, önemsiz tutarsızlıklar var. Onu sorgulamaz. Batı'da insanların sıklıkla yeni bir isimle, yeni bir geçmişle yeni bir hayata başladıklarına zaten alışmış. İnsanların sırlarına hakkı var diye düşünür. Cooper yemeği bitirir, minnetle teşekkür eder. Elizabeth ona tek misafir odasında yer hazırlar. Çok misafiri yoktur ama odayı temiz, düzenli tutar. Sanki her zaman birini bekliyormuş gibi. Belki kocasını. Yatağı hazırlarken, taze çarşaflar sererken adam duvardaki resimlere bakar. Eski, sararmış fotoğraflar, siyah beyaz. Genç bir Elizabeth'i ve kocasını gösterirler. Başka bir hayattan, başka bir zamandan mutlu yüzler. Cooper onlar hakkında soru sormaz, evin hanımının özel hayatına saygı gösterir. Elizabeth bu incelik için minnettardır. Gecenin sessizliğinde Elizabeth uyumakta zorlanır. Yabancının varlığı onu rahatsız eder. Korkudan değil, yıllardır ilk kez evde tamamen yalnız hissetmediği için. Geçici bile olsa. Ahşap evin aralıklarından giren rüzgarın uğultusunu ve misafir odasından gelen sakin nefes alıp vermeyi dinler. Bu adam gerçekte kim olabilir? Neden böyle bir zamanda, böyle bir yerde yalnız? Neden kaçıyor ya da ne arıyor?
Elizabeth bir cevap bulabilmeden uykuya dalar. Her zamanki gibi sabah erkenden kalkar. Çiftlik beklemez. Hayvanları beslemek, odun getirmek, verandadaki karı temizlemek. Hepsi onun görevi. Şaşkınlığına Cooper'ı mutfakta bulur, ocağı yakmış ve kahve hazırlamış. Koku evi doldurur, tanıdık ama başka biri yaptığında farklı. Adamın yüzü daha dinlenmiş, bakışı dünkü yorgunluktan sonra daha berrak, her ne kadar yolculuğun yorgunluğu hala üzerinde görünse de. Elizabeth kahvaltı hazırlar, tütsülükten getirdiği taze yumurta ve pastırma kızartır. Cooper ona yardım eder. Görünüşe göre mutfak işlerinde deneyimli, sanki her zaman bunu yapmış gibi becerikle hareket eder. Bu da gezgin bir çiftçiye pek uygun değil. Elizabeth giderek daha meraklı ama hala soru sormuyor. Kahvaltı sırasında Cooper anlatır. Uzak yerlerden hikayeler, Elizabeth'in sadece duyduğu şehirler hakkında. Evlerin göğe kadar yükseldiği ve sokaklarda gece gündüz insan kaynadığı New York'tan. Denizin o kadar yakın olduğu ki, havasında tuzlu kokusunun hissedildiği San Francisco'dan. Doğu ile batıyı birleştiren ve ülkenin yüzünü sonsuza kadar değiştiren demiryolundan. Elizabeth dikkatle dinler, bazen soru sorar, onu bir anlığına günlük gerçeklikten çıkaran hikayelerin tadını çıkarır. Adam kültürlü, seçkin konuşur, sözleri havada resimler çizer. Elizabeth'in neredeyse görebildiği görüntüler. Dışarıda fırtına dinmiş ama manzara hala dokunulmamış bir tuval gibi bembeyaz. Cooper pencereye yaklaşır, uzaklara bakar. Hava izin verse de gitmeye hazırlanmıyor. Bunun yerine ev işlerinde yardım teklif eder. Elizabeth isteksizce kabul eder. Yapılacak çok iş var. Tek başına hepsinin üstesinden gelemez ve adam güçlü görünüyor. İşe alışkın, elleri fiziksel işle ekmek kazanmadığını ele verse de. Cooper gayretle çalışır, aylardır akan ahırın çatısını onarır, odun keser, hayvanlarla ilgilenir. Tüm bunları sanki hayatı boyunca bunu yapmış gibi bir ustalıkla yapar. Elizabeth onun çalışmasını izler ve aklında giderek daha fazla soru oluşur. Günler böyle geçer. Kar yavaşça erimeye başlar, yollar geçilebilir hale gelir. Ama Cooper gitmeye hazırlanmıyor. Elizabeth de ona gitmesini istemiyor. Adamın varlığına alıştı. Cooper çiftlikte giderek daha rahat hareket ediyor, hayvanları, günlük rutini biliyor. Sanki her zaman buraya aitmiş gibi. Elizabeth adamın varlığına alışmaya başlıyor. Akşam yemeğinde uzun sohbetlere dalarlar. Elizabeth kocasından bu topraklarda gerçekleştirmek istedikleri ortak hayallerden, çok azı gerçekleşmiş planlardan bahseder. Onu nasıl terk ettiğinden bahsetmez. Çok acı verici. Cooper onu sorgulamaz, sadece dinler. Dikkatle, empatiyle, bazen Elizabeth'in hayatı hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir soru sorarak.
Bir hafta geçer. Cooper hala gitmekten bahsetmiyor. Elizabeth de ne kadar kalacağını sormuyor. Aralarında söylenmemiş bir anlaşma var, ikisi de bozmak istemiyor. Bir akşam Elizabeth yattıktan sonra adam şöminenin önünde oturuyor ve bir mektup yazıyor. Yüzü ciddi, düşünceli. Bazen durur, pencereden yıldızlı gökyüzüne bakar, sanki oradan ilham bekliyormuş gibi. Mektubu dikkatlice katlar ve ceketinin iç cebine sokar. Ateşin ışığı yüzünü aydınlatır, şimdi Elizabeth'in tanıdığı ifadeden farklı bir ifade alır. Düşünceli, kararlı, neredeyse iş gibi. Sanki hayatını değiştirecek bir karar vermiş gibi. Ertesi sabah yakındaki küçük kasabadan atlılar gelir. Çevreye uymayan üç iyi giyimli adam. Şık şehir takım elbiseleri, özenle kesilmiş sakalları, ince şapkaları onların yerli olmadığını hemen belli eder. Elizabeth'i arıyorlar. Kadın kötü bir şey sezerek evden çıkar. Belki kocasından haber getiriyorlardır. Ya da geciken ödemeler için bankadan mı geliyorlar? Cooper yanında duruyor, yüzü sakin ama bakışı uyanık, duruşu neredeyse koruyucu. Adamlar kendilerini tanıtır, Pacific Railroad Company'nin temsilcileri olduklarını söylerler. Demiryolu şirketi yapılacak olan yan hat için çevredeki arazileri satın alıyor. Elizabeth'in arazisi özellikle yıl boyunca su sağlayan ve içinden geçen dere nedeniyle stratejik öneme sahip. Lokomotifler suya ihtiyaç duyar ve Elizabeth'in deresi bu amaç için mükemmel. Cömert bir teklifte bulunurlar, Elizabeth'in umduğundan daha fazla. Herhangi bir yerde yeni bir hayat başlatabilecek kadar para. Ama kadın tereddüt eder. Bu toprak onun evidir, anıları burada, acı olanlar bile, kocası onu terk etmiş olsa bile kendisini ona yakın hissettiği yer burasıdır. Burayı terk edip edemeyeceğinden emin değil. Demiryolu şirketinin adamları sabırsız, kadının tereddüdünü hissediyorlar. Biri daha büyük, yeni bir teklif yapmaya hazırlanırken Cooper öne çıkar. Şimdiye kadar sessizce izleyen Cooper öne adım atar. Kendini adamlara tanıtır. Adamlar onu hemen tanır. Yüzlerinde şaşkınlık, sonra saygı belirir. Hemen şapkalarını çıkarırlar, duruşları değişir, neredeyse alçak gönüllü bir hal alır. Elizabeth şaşkın bir şekilde duruyor, etrafında neler olup bittiğini anlamıyor. Cooper ona döner ve ilk kez hiçbir maske veya gizleme olmadan tamamen dürüstçe konuşur. İsmi Hank Cooper değil. Gerçek adı Bill Harrison ve o Pacific Railroad Company'nin sahibi, kurucusu ve başkanıdır.
Elizabeth şaşkın bir şekilde duruyor, neredeyse konuşamıyor. Ağırladığı, sofrasını ve hikayelerini paylaştığı, odun verdiği ve sıcak yemek ikram ettiği adam, aslında ülkenin en zengin adamlarından biri. Demiryolu patronu, bu ücra köşede bile adı duyulan adam. Harrison gerçeği anlatır. Her zaman yeni hatlar inşa etmeden önce yaptığı gibi bölgeyi şahsen değerlendirmek için gizli seyahat ediyormuş. Aracılara güvenmez, toprakları kendi gözleriyle görmek ister. Gerçekten de fırtınada yolunu kaybetmiş ve Elizabeth gerçekten o gece hayatını kurtarmış. Bu bir planın parçası değilmiş. Elizabeth duyduklarını anlamakta zorlanır. Kocası onu terk ettiğinde olduğu gibi kendini yeniden aldatılmış, ihanete uğramış hisseder. İçten içe öfke ve aşağılanmayla titrer. Bu adam hep onunla mı oynuyordu? Onu yakınına almış, düşüncelerini, hikayelerini paylaşmış ve tüm bu süre boyunca adam ona yalan söylemiş. Harrison onun hayal kırıklığını, öfkesini görür. Önceki akşam yazdığı mektubu çıkarır, Elizabeth'e verir. Herhangi bir şey söylemeden önce okumasını ister. Mektupta bir teklif var ama Elizabeth'in beklediği türden değil. Harrison, Elizabeth'in toprağını satın almak istemiyor. Kadının evini terk etmesini istemiyor. Bunun yerine bir iş ortaklığı öneriyor. Demiryolu topraklarından geçecek ancak toprak Elizabeth'in mülkü olarak kalacak. Kamulaştırma yok, işbirliği var. Elizabeth ilerlemenin kurbanı olmayacak, onun bir parçası olacak. Anlaşmanın bir parçası olarak burada Elizabeth'in adını taşıyacak bir istasyon inşa edilecek. Adı Elizabeth Weston İstasyonu olacak. Demiryolu boyunca pek çok başka yerde olduğu gibi zamanla istasyonun etrafında bir kasaba gelişebilir. Elizabeth'in toprağı daha değerli hale gelecek ve o da kardan pay alacak. Dere suyu sadece lokomotifler tarafından değil, aynı zamanda toprağını daha verimli hale getirecek sulama için de kullanılabilir. Harrison, Elizabeth'in çiftliğinin onun ve kocasının her zaman istediği gibi gelişebilmesi için modern tarım yöntemlerini tanıtmasına yardım edecek. Kadın hemen cevap veremez. Teklif onu şaşırtır. Çok fazla, çok ani. Harrison anlar. Düşünmesi için zaman tanır. Demiryolu şirketinin adamları ayrılır, cevabı almak için ertesi gün geri döneceklerdir. Harrison kalır. O akşam geçmiş akşamlarda olduğu gibi yine ateşin yanında otururlar. Ama şimdi her şey farklıdır. Elizabeth adamı sessizce izler. Şimdi onu farklı gözle görür ama bir şekilde onun hakkındaki görüşü değişmemiştir.
Adam tanıdığı kişiyle aynıdır. Nazik, düşünceli, saygılı, sadece hikayesi farklıdır. Harrison hayatı hakkında konuşur, bu sefer dürüstçe. Buraya gelmeden önceki mücadeleleri hakkında. O da fakir bir çiftçi ailesinden geliyor, toprağın sevgisini ve çalışmanın değerini biliyor. İşletmesini kurmayı başarmadan önce birçok kez başarısız oldu. İnsanların bu bölgede gerçekte nasıl olduklarını bilmek istediği için gizli seyahat ediyordu. Parası için değil, gücü için değil, kendisi olarak kabul veya reddedilmek istiyordu. Ve Elizabeth onu kabul etti. Başka kimse etmezken. Karşılığında hiçbir şey istemedi. Sadece yardım etti. Çünkü doğru olan buydu. Elizabeth dinler ve yavaşça anlar. Öfkesi rüzgardaki duman gibi dağılır. Harrison'un niyetinin kötü olmadığını fark eder. Onu kandırmak istememiş, sadece tanımak istemiş, gerçek Elizabeth'i, zengin bir adamın karşısında duranı değil ve en önemlisi bu teklif ona her zaman istediği fırsatı sunuyor. Toprağını korumak, kocasıyla başladıkları şeyi devam ettirmek ama tek başına gerçekleştiremeyeceği. Modern tarım, sulama, demiryolunun yakınlığı, tüm bunlar onun lehine olacak. Ertesi sabah Elizabeth dönen demiryolu şirketi temsilcilerine kararını bildirir. Teklifi kabul eder, ancak bir şartla. Harrison'un projeyi bizzat denetlemesini istiyor. Adam şaşırır ancak kabul eder. İş ortaklığı başlar ama ikisi de bunun daha fazlası olabileceğini hisseder. Aralarında iş ötesine geçen, daha derin, daha anlamlı bir şey doğmaktadır. Aylar geçer. Demiryolunun inşaatı başlar. İşçiler toprakta kamp kurarlar. Elizabeth onlara yemek pişirir, onlarla ilgilenir. Toprağı Harrison'ın gösterdiği yeni yöntemler sayesinde gelişir. Dere suyuyla artık sadece bahçeyi değil, tarlaları da suluyor. Harrison sık sık çiftliği ziyaret eder. Her seferinde büyük şehirden bir şey getirir. Kitaplar, müzik, haberler, küçük hediyeler. Elizabeth'in hayatı yavaş ama emin adımlarla değişiyor. Yalnız çiftlik, canlı bir topluluğun merkezi haline geliyor. Diğer çiftçiler de demiryolunun sağladığı avantajlardan yararlanmak için yakına yerleşiyorlar. Elizabeth onlara yardım eder, tavsiye verir, destekler. O, topluluğun ruhu, eski ile yeni arasındaki köprüdür. İstasyon tamamlanır ve Harrison'ın söz verdiği gibi Elizabeth'in adını taşır. Elizabeth Weston İstasyonu. İlk trenin gelişi bir bayram günüdür. Tüm çevre bu tarihi ana tanıklık etmek için toplanır.
Harrison ve Elizabeth lokomotif tüterek istasyona girdiğinde yan yana dururlar. Gözlerinde aynı gurur parlar. Tren sadece Elizabeth'i dünyaya bağlamakla kalmaz, aynı zamanda yeni bir başlangıcı da simgeler. İzole, yalnız bir çiftlik yerine şimdi gelişen bir topluluğun parçasıdır. Kutlamalardan sonra herkes ayrıldığında Elizabeth ve Harrison çiftliğin verandasında otururlar. Sonbahar güneşi adamın ilk kez kapıyı çaldığı akşamki gibi ufukta kızıl bir şekilde batıyor. Harrison Elizabeth'in elini tutar. Söz söylemesine gerek yok, kadın anlar. Hayat bazen bizi garip yollardan, bazen dolambaçlı, zikzaklı yollardan geçirir. Ama belki de tüm yollar olmamız gereken yere çıkar. Fırtınalı bir gecede iki insanın karşılaşması her ikisinin de hayatını değiştirdi. Elizabeth artık çiftliğin sıcaklığını yalnız korumaz ve Harrison artık sadece servetini inşa etmez, sonunda bir yuva bulmuştur. Bir yıl sonra çiftliğin avlusunda düğün yaparlar. İstasyon binasının yanında düzenlerler, çiçekler ve kurdelelerle süslerler. Tüm şehir orada, tüm yerleşimciler, tüm demiryolu işçileri. Elizabeth bir daha asla mutlu olabileceğine inanmazdı. Geçmişine saygı duyan ama yine de yeni bir gelecek sunan birini bulabileceğini. Harrison da yardıma ihtiyaç duyduğu fırtınalı bir gecede sadece bir sığınak değil, aynı zamanda bir yuva bulacağını düşünmezdi. Elizabeth Weston istasyonu hala Wyoming bozkırında duruyor. Etrafında gelişen bir topluluk inşa edildi. İstasyon duvarında zamanla solmuş, kahverengileşmiş eski bir fotoğraf asılı. Üzerinde bir kadın ve bir erkek, elleri birbirine kenetlenmiş, arka planda bir zamanlar birlikte inşa ettikleri, sonra yalnız kalan, sonra tekrar hayat bulan çiftlik evi. Fotoğrafın altında basit bir yazı okunabilir. İyiliğin ödülü. Çünkü güçlülerin genellikle zayıfları ezdiği, zenginlerin fakirleri görmezden geldiği bir dünyada, bazen basit bir nazik hareket yalnızca bir kişinin kaderini değil, tüm bir topluluğun kaderini değiştirebilir. Elizabeth Weston ve Bill Harrison'ın aşk hikayesi nesilden nesile aktarılıyor. Sıra dışı olduğu için değil, bize Vahşi Batı'nın sadece tabancaların ve şiddetin toprakları olmadığını hatırlattığı için. Aynı zamanda yeni başlangıçların, fırsatların, ikinci şansın topraklarıydı. Yalnız bir kadının nezaketi ve zengin bir adamın alçak gönüllülüğünün buluştuğu ve bu buluşmadan harika bir şeyin doğduğu yer. Bir aşk, bir topluluk, yeni bir başlangıç. Çünkü bazen en büyük zenginlik parayla satın aldığımız değil, kalbimizle verdiğimizdir.